Hayırlı olsun. Ne diyorsunuz?
Teşekkür ediyorum.
Bir ara verdiniz, tekrar buradasınız.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrar buradayım. Ee, aslında hiç kopmadık buradan. Ee, siyasete devam ettik. Ee, tabii bu e, dönem e, çok renkli, öyle görüyorum. Sanıyorum on dört siyasi partinin temsilcisi olacak. Ee, ve e, inşallah e, bu dönem itibariyle ve bundan sonra meclisin daha aktif, e, daha yetkin bir şekilde çalışması sağlanır. E, biz de e, eski bir parlamenter olarak, e, aynı zamanda yeni seçilmiş bir parlamenter olarak e, buna katkı vereceğiz mutlaka.
Evet. Efendim şimdi yeni bir e, bu mülteciler üzerinden bir hani gündem, sıcak gündemden bir soru sormak istiyorum. E, Türkleştirme, ehlileştirme, bu yani sadık hale getirilebilir. E, Yasin Aktay'dan bir çıkış var mültecilerle ilgili. E, bu değerlendirmeyi siz nasıl buluyorsunuz?
Sığınmacılar Türkiye'nin çok önemli bir problemi haline geldi. E, ve e, e, bugünkü nüfusa bakarsak, bakarsak önümüzdeki dönem itibariyle e, Türkiye'de milli güvenlik sorunu haline gelebilir. E, zaten ekonomik sorun olarak ortada. E, dolayısıyla Türkiye kısa süre içerisinde sığınmacılar meselesini çözmelidir. Doğrusu onları e, vatanlarına iade etmektir. Ancak bunu yaparken e, tabii ilgili ülkelerle de oturup konuşup e, ortak bir mutabakatla e, insan haklarına da uygun tarzda e, bir çözümle e, yurtlarına göndermek e, en doğru çözüm olacaktır.
Seçim sonuçları itibarıyla da şimdi on dört parti dediniz ama e, ayrılanlar olacak, hatta grup kuracaklar var. E, Millet İttifakı'nın geleceği de tartışma konusu. E, yerel seçimler var önümüzde. E, İYİ Parti'nin değerlendirmesi nasıl olacak? Ayrılacak mısınız? E, şu anda kurullarda tartışıyorsunuz herhalde ama
E, yani e, ittifak dediğiniz şey bir işbirliğidir. E, bundan sonraki süreçte e, doğal olarak e, muhalefet partileri kendi içerisinde e, bir işbirliği içerisine girerler. E, bunun adına e, e, ittifak da diyebilirsiniz, işbirliği de diyebilirsiniz ama şu an itibariyle e, gündemde işbirliği yapacak herhangi bir konu söz konusu değil. Ama önümüzdeki dönemlerde e, buna ihtiyaç duyulursa tabii ki tabii ki e, yani yerel seçimlerde olur, ondan öncesinde bazı yasalarda olabilir.
örneğin yerel seçimler.
E, burada herhangi bir kıstas e, e, koymadan e, muhalefet partileri kendi işlerinde e, bir değerlendirme yaparlar.
Şu anda ittifak devamı anlamında ya da işbirliği anlamında bir konu kalmadı diyorsunuz.
Yani yani ya evet, yani e, ittifak dediğiniz bir e, herhangi bir siyasi konu hakkında işbirliğidir. Yani şu anda e, herhangi bir işbirliğini işbirliğini gerektirecek bir konu yok yani.
Bu önemli çünkü
E, ama olduğunda e, göreceğiz.
kalmadı diyorsunuz. Peki efendim. Çok
Peki.
Yerel seçimler için bir ittifak olur mu masada?
şimdi o
E, onay var. Onay e, biliyorsunuz siyaset için çok uzun bir süre.